Tozlu Daktilo kanalına hoş geldiniz. Tarihin en büyük suikast girişimleri serisine Mahatma Gandhi ile devam ediyoruz. Gandhi'ye çoğu kez suikast düzenlense de yetmiş sekiz yaşındayken kendisine düzenlenen suikast maalesef başarılı olmuştur. Bu serinin devamı için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Keyifli seyirler dileriz. Hayatını barışa ve özgürlüğe adamış dünyanın en önemli barış savunucularından olan Gandhi, büyük yüce ruh anlamına gelen Mahatma unvanına layık görülmüştür. Hindistan'ın Britanya'dan bağımsızlık kazanmasında en büyük rolü oynayan lider olmasıyla birlikte yaşamı boyunca şiddeti ve terörizmi reddetmiştir. Gandhi'ye Hindistan ve Pakistan arasındaki anlaşmazlıktaki bütün dinlere ve ırklara saygı duyduğu için radikal sağcı gruplardan çoğu kez suikast düzenlenmiştir. Ölüme her zaman çok yakın olan Gandhi, Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesinde en ön saflarda yer almış ve çoğu kez İngilizler tarafından tutuklansa da her zaman elinde Hindistan'ı terk et pankartlarıyla dolaşmıştır. Halkını bağımsızlık için ateşlemiş ve çoğu Batı ülkelerini boykot etmiştir. Gandhi'nin en bilinen olayı ise dört yüz kilometre süren tuz yürüyüşü olmuştur. Bu sivil itaatsizlik kampanyası sonucunda üst düzey bürokratlarla birlikte yine tutuklanmıştır. Hayatı boyunca sergilediği barış ve özgürlük tutumu yüzünden çoğu kez engellenmiş, saldırıya uğramış ve bazı gruplar tarafından rencide edilmiştir. Örneğin Gandhi, Pakistan ve Hindistan'ın ayrılmasını istememiştir. Gandhi farklı dinlere mensup, farklı etnik kökenleri olan insanların barış içerisinde aynı ülkede yaşayacağını düşünüyordu. Bu sebeple onun için iki farklı devlet en son çözümdü. Tüm Müslüman devletler ile görüşmüş ve ortak bir yol izlemeye çalışmıştır. Çünkü Gandhi, bütün dinlere ve insanlara hiçbir ayrımcılık yapmadan eşit bir şekilde sevgi ve saygı gösteriyordu. Hindistan ve Pakistan'ın kendi bağımsızlıklarını ilan edince paylaşılması gereken topraklar ortaya çıkmıştı. Paylaşımdan sonra Hindistan yönetimi Pakistan'a düşen payı vermemiştir. Gandhi bu payın verilmesi gerektiğini ve adil olunması taraftarı olduğunu söylemiş ve Hindistan yönetimini ikna etmeye çalışmıştır. Çünkü Gandhi, Hindistan ve Pakistan arasında şiddetli çatışmalar çıkacağını öngörebiliyordu. Bu sebeple kan dökülsün istemiyordu. Lakin Gandhi bu görüşleri yüzünden bazı milliyetçi gruplar tarafından hain ilan edilmiştir. Ölümünün geleceğini bilse dahi asla bu fikirlerinden vazgeçmemiş, ona düzenlenen bir suikastten sonra bilakis şu cümleyi kullanmıştır. Eğer bir delinin mermisiyle öleceksem gülümsemeliyim. İçimde öfke olmamalı.
Tanrı kalbimde ve dudaklarımda olmalı. Gandhi, halkın içindeki milliyetçi kesim tarafından Müslüman ve Pakistan yanlısı olarak biliniyor ve çoğu kişinin nefretine maruz kalıyordu. Lakin bu sefer acımasızca düzenlenen suikast maalesef başarılı olmuştur. otuz Ocak bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Gandhi yetmiş sekiz yaşındayken dua merasimine katılmak üzere evindeydi. Tören alanına gitmek için her zamanki gibi iki tane kız yeğeninin omuzlarına yaslanarak gidiyordu. Bu sırada yanına Nathuram Godse isminde bir adam yaklaşıp Namaste selamını verdi. Gandhi de gülümseyerek bu adama selam verdi. Nathuram Godse isimli şahıs cebinden çıkarttığı silahı Gandhi'ye doğrultup aniden üç el ateş etti. Üç kurşundan Gandhi'nin vücuduna isabet etmiş ve yere düşerken bile gülümseyip selamına devam etmiştir. Yere yığılan Gandhi'ye hemen müdahale edilse de oracıkta can vermiştir. Godse ise hemen halk tarafından yakalanmıştır. Mahkemeye çıkarılan Godse'nin Hindu milliyetçisi olan R S S grubuna mensup olduğu öğrenilmiştir. Godse ifadesinde Gandhi'nin Müslümanlara ve Pakistan'a çok fazla taviz verdiği gerekçesini öne sürmüştür. İşte barışın ve özgürlüğün savunucusu Mahatma Gandhi ölürken bile yüzünden sıcak tebessümü eksik etmemiştir. Hayatını haksızlıklar ve adaletsizliklerle mücadele etmeye harcayan Gandhi, bugün bile birçok insan tarafından sevgi ve saygıyla anılıyor. Tozlu Daktilo ailesi olarak bu videomuzda Gandhi'ye düzenlenen acımasız suikasti anlatmaya çalıştık. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Tozlu Daktilo kanalına destek olmak isterseniz abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz. Herkese mutlu ve sağlıklı günler dileriz.